Sevgili Dolgun Yapı takipçilerimiz, şu anda Mudanya'da Seyirtepe evlerindeyiz. Daha önce burada birkaç tadilat yapmıştık. Şimdi Tijen Hanım dairesini bitirdik. Mutfak ve banyosunu yeniledik. Bu daireye bir geçelim bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Evet, Mudanya'da Seyirtepe evlerindeyiz. Tijen ablanın evini bitirdik. Kendisi memnun mu değil mi? Şimdi birazdan kendisi de bahsedecek. Tijen ablacığım nasıl? Sizden memnun musun?
Bir kere tadilat çok zor bir süreç gerçekten.
Var mı bir hatamız? <laughs>
Hele de e, içinde otururken tadilat yapmak çok zor. Ama e, çok kısa sürede toparlandı. Bunun için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür
Bir buçuk ay gibi e, bir zamanda her şeyi toparladınız. Çünkü bizim evde yer döşemesi, kapı, mutfak, banyo, yani her şey değişti. Tek bir e, kapı olsaydı ya da parke olsaydı belki süreç daha e, kısa sürerdi. Ama gerçekten e, bambaşka bir ev oldu. Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda sabrınız için de teşekkür ederiz.
Biraz, evet, evet, şanssızlıklar oldu.
Zor, zorlu bir süreç çünkü bu süreç. Kolay bir şey değil.
Deprem geçirdik, bir araba kazası geçirdik. Böyle her şey üst üste geldi. Ama e, gerçekten e, ev çok güzel oldu. Sanki e, gelenlerin söylediği şey hep şu, bu ev genişlemiş diyorlar. <laughs> Yani tabii e, genişletmedik, duvarları hareket ettirmedik ama sağ olsun e, mimarlarımız e, Elif ve Mustafa bize renkler konusunda yardımcı oldular. Onların seçtiği renkler gerçekten güzel oldu. E, ben tabii hayal edemiyorum. Yani işte şu olsun, bu olsun. Ama özellikle mutfak renklerinde gerçekten sizi dinlediğimiz için çok mutluyum. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok içimize sindi. Çok teşekkür ederiz. Dolgun Yapı'yı herkese tavsiye ediyorum.